Bilmem şimdi nerede, neredesin nerede, neredesin nerede, neredesin nerede? Beni düşürmüşsün bu garip derde, bu kötü derde, bu garip derde.
Bilmem ki hangi sevginin peşindeyim.
Virane ömrümün
Suda yanan bir gölgenin içindeyim.
sebebi
Ay kendi yüzünü tırmalıyor her gece. Ben ateşi içen susuzluk gibiyim.
virane ömrümün sebebi sen.
Unuttum mühürlü bir zarfta kendime olan saygımı. Toplayamıyorum. Darmadağınık zihnimin küflenmiş zerreleri. Bir düşün kırığıyım şimdi. Tutamadığı yıldızların, rüzgarın bile konuşmadığı rüyanın deliyim. Ben aşktan azade, hülyaların delisi. Zaman tersine dönen bir kum saati. Sayarken geriye dakikaları, akıyor geçmişin yüzleri ayaklarımın altından. Tanır gibi oluyorum birini. O ben miydim? Yoksa eski bir harf mi?
Yerim yurdum yok ki kaldığım
Yüzümü yitirdiğim yerdeyim. Özünü inkar ediyor duygularım. Bir çığlık kendi boşluğunu ısırıyor içimde.
kaldığım yerde.
Tüm harfler savruluyor. Yer gök üstüne.
Mülteci olmuşum bilinmez nerede, bilinmez nerede, bilinmez nerede.
Delice.
Son bir nefes alsam gördüğüm yerde, gördüğüm yerde.
Zaman tersine dönen bir kum saati. Sayarken geriye dakikaları, akıyor geçmişin yüzleri ayaklarımın altından. Tanır gibi oluyorum birini. O ben miydim? Yoksa eski bir harf mi?
Yüzümü yitirdiğim yerdeyim.
Son bir nefes
Özünü inkar ediyor duygularım. Bir çığlık kendi boşluğunu ısırıyor içimde.
gördüğüm yerde.
Tüm harfler savruluyor. Yer gök üstüne delice.
Son bir nefes alsam gördüğüm yerde, gördüğüm yerde.